Merhaba sevgili Bahçıvanın Elinden program izleyicileri. Ankara Ayvalı'dan yapacağımız programımıza hoş geldiniz. Çin Primulası dediğimiz çuha çiçeği, onu anlatacağız. Evet, şu mevsimde kışın baharı müjdeleyen çok güzel bir bitkimiz. İşte Ocak, Şubat, Mart aylarına kadar, hatta Nisan'a kadar eğer ki yeri serinse, biraz kuzeyse çiçeklenmesini devam eden çok da rengarenk, biz bugün sadece bir sarı şekle yetinmeye çalıştık. Rengarenk şekleri olan çok da güzel, çok da rahat büyüyen dış mekan bitkisi bu. Bunu unutmayalım. Hani içerilerde tutarsanız çok cılız, şu güzel görüntüyü sağlayamazsınız ve uzun yapraklar oluşturursunuz. Çok az sayıda çiçek sayısı oluşur. Bu çünkü bir soğuklanma ihtiyacı var bir bitkinin. Hani alıp bu soğuklanma ihtiyacı sağlanıp bu bitki böyle çiçek açtıktan sonra da ev ortamında tutarsınız ama yoğun bir ışık alan bir bölgede olabilir. İşte artık teknoloji gelişti. Cam balkonlarımız vesaire. Oralarda da serin bir ortamda tutabilirsiniz. Veyahut da balkonunuzun işte balkon saksılarında rahatlıkla kullanabilirsiniz bu bitkimizi. Evet, bu bitkimiz de tohumdan yetişiyor. Yine aynı Primula gibi ayırma yöntemiyle de yapabiliriz. Bitkilerimizi tekrar gelecek sene devam etmesi için ne yapabiliriz? Bitkilerimiz çiçekleri geçtikten sonra bunları tutup bir serin bir bölgede tekrar bir dikim yaparaktan orada üstten yapraklarını keserekten kök bölgesinin kuru kalmamasına dikkat edersek bitkimizi ta ki gelecek seneye kadar tekrar yaşatmış olabiliriz. Kışın dışarıda kalsın, sorun değil. Çünkü bitkinin ihtiyacı bu. Dışarıda kalacak, bir soğuğunu hissedecek. Ondan sonra çiçek açmış olacak. Böyle bir yapısı var. Dış mekan bitkisi ama ilkbaharda çok rengarenk çiçekleri olduğundan dolayı ve de uzun süre çiçeklerinin kalmasından dolayı da park ve bahçelerde rahatlıkla kullanılabiliyor. Bahçelerimizin, balkonlarımızda rahatlıkla saksılarımıza rengarenk güzellik katabiliyoruz. Ev ortamında da dediğim gibi serin bir ortam ve yoğun bir güneş alan, ışık alan bir bölgede bunları muhafaza ederiz ama kesinlikle serin olması. Çünkü adı üstünde dış mekan bitkisi sıcaktan aylan baylan hiç hoşlanmayan, zaten artık havalar ısınıp işte Nisan ayını geçtik, Mayıs'a girdikten sonra da yoğun bir sıcaklar başladığında bitki tamamıyla toprak üstüne yayılacak, serpilecektir. Çünkü şey hiç sevmiyor ve O esnada da tutar, yapraklarını üstten toprak seviyesinde kesersiniz ve bitkimizi eğer ki bulunduğu yer nedir, kuzeyse, serin bir yerse tamam dursun. Ama güneşli bir bölgede yetiştirdik. Ondan sonra bir ağaç altına, bir bahçedeki kuzey bir bölgeye tekrar dikim yapıp bunların toprağının kurutulmamak kaydıyla, arada sırada nemlendirmek, sulamak kaydıyla da bitkimizin yaşamını sürdürebiliriz kesinlikle. Ama işte bizim bahçemiz yok, ne yapalım? Biz balkonda işte bu güzellikten faydalandık deyip ektikten sonra da gelecek seneye kadar bu bitkiden tekrar bir çiçek almak istiyorsanız bunların hepsini bir saksıya toparlarsınız. Bir budama yapar dikersiniz. Balkonunuzun bir kuzeyine korsunuz. Arada sırada onu bir şöyle nemlendirirsiniz. Yani toprağının kuru kalmaması için ve gelecek seneye tekrar kışa girerken istediğiniz yerlere işte bir balkon saksısına işte menekşe mi dikiyorsunuz? Artık bir başka bitki mi dikiyorsunuz? Onların aralarına da serpiştirirsiniz. Bu günü geldiğinde kendini gösterecektir. Çiçeğini de açacaktır. Bu şekilde bir çuha bitkisini de anlatmış olalım. Dediğim gibi dış mekan bitkisi, dışarıda yetişen bir bitki, tohumla da üretebiliyoruz. Tohumları ne zaman? İşte bu artık dediğim gibi Nisan, Mayıs'a doğru girerken şunlar tohuma yatıyor. Bunların tohumlarını alaraktan Ağustos'un 15'inden sonra dikip bir kasalara ektikten sonra yavru edindikten sonra istediğiniz yerlere bir küçük saksılara dikerek orada büyütüp ve bahçenizdeki, balkonunuzdaki saksılarınıza kış girmeden de dikebilirsiniz veyahut da bir yerde muhafaza edip orada büyütüp ilkbaharda da bu şekilde çiçeklerinden faydalanmış olabilirsiniz. Bir başka programda buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.